Arkadaşlar selamünaleyküm, herkese hayırlı işler. Arkadaşlar 90 model Şahin aracımız, 1.6 motor. Fenli muayenesi 5 ay var. Aracın motorunda yürüyende herhangi bir sorun yok. Üfleme, yağ yakma kesinlikle yok. Arkadaşlar boyası, kasası düzgün. Motor, yürüyen şanzımanı düzgün arkadaşlar. Kasa, motor, yürüyen güzel. 5 ay muayenesi var. Arkadaşlar fiyat 99.750. Direklerinde işlem yok. İçi dışı tertemiz. Her şeyi çalışıyor arkadaşlar. Araca masraf edilecek bir şey yok. Boyası güzel, kasası güzel. 99.750 arkadaşlar. Piyasa dip rakam. Alan arkadaş gönül rahatlığıyla binebileceği bir araç. Kesinlikle motorunda yürüyende herhangi bir sorun yok. Çalışmasında herhangi bir sorun yok. Şase, direkt, podi işlemsiz. 90 model Şahin arkadaşlar. Aracın lastikleri güzel. Şase direkt işlemsiz arkadaşlar. Motoru çok güzel. 99.750 fiyatım. Pazarlık çok az olur. Arkadaşlar pazarlık az olur. 99.750 alıcısına hayırlı uğurlu olsun. Profilde numaram var, arayın yardımcı olalım. Aracın kasası, motor, yürüyeni güzel. 99.750 ilan fiyatım, alıcısına hayırlı uğurlu olsun.